Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere e, programsız bir şekilde telefon ekranını bilgisayara nasıl yansıtırız onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar e, telefon ekranını bilgisayara yansıtmak için bir e, bağlan dediğimiz bir uygulama var. Bu eğer sizde muhtemelen gözükmez yoksa eğer, e, çünkü bunun kurulumunun gerçekleşmesi gerekiyor. Bakın, isteğe bağlı İsteğe bağlı özellikleri yönet diyor burada. Özellik ekle diyor. Bakın şurada kablosuz ekran diyoruz. Kablosuz. Bende herhalde yüklüdür. Dur bakayım, ben çıkartayım onu. İptal diyelim. Geçmişini göster. Bakın şurada diyor. Yükleme başarılı olmuş. Bugün yükledim hatta. Şuraya giriyorum. Bakın. Kablosuz ekran. Kablosuz ekrana giriyorsun. Orada yükle diyor zaten. Direkt yükleme yüklemeyi gerçekleştirince artık e, bağlan uygulaması direkt e, gelir. Bağlan diyelim. Bakın şuradan bağlandım. Kablosuz olarak bağlanmanın için hazır. Şimdi bunu yapmak için e, bakın telefonda şöyle bir şey var. Telefonda ayarlarda genelde bazıları da ekranda vardır. Bazıları bağlantı paylaşımda, direkt bazıları da e, en üst şeyde vardır. Ben direkt göstereyim size. Yansıtayım. Bağlanıyor. Şu anda bakın. Bazı telefonlarda direkt şurada yansıt diyor. Ekranı burada yansıt diyor. Bak şurada var ya. Direkt şurada yansıt diyor. Neyse ben size şeyde göstereyim. Ayarlarda göstereyim. Bakın benimki bağlantı ve paylaşımda. Bağlantı ve paylaşım. Bazıları ekranda olur. Benimki bağlantı ve paylaşımda bakın şurada bir yansıt diye bir seçenek var. Şuradaki yansıt. Ben direkt bunu kapatıyorum. Bakın ben direkt kapatıyorum. Ekrandan direkt çıkıyor. Açıyorum. Ve burada bilgisayarımı buluyor direkt. Ben bağlanıyorum. Direkt bağlanmış oldu. Kapattım yeri.
Bakın şöyle bir şey çıkıyor. Açtım. Yakınlardaki cihazlar aranıyor diyor. Bakın şurada direkt bilgisayar çıkacak. Bilgisayarım, bilgisayarınız çıkacak. Direkt oradan üstüne tıklıyorsunuz ve direkt otomatikman bağlanıyor. Kapatıyorum. Açtım geri. Şu anda bilgisayarımı arıyorum. Ve bağlanıyor şu anda. Bakın tekrar açıyorum. Ve bağlandı. Yansıtmayı durdur diyor. Bitti.